Herkese selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Naruto X Boruto'da yeni güncellemeye ilk bakış atacağım. Hemen hemen zaten güncellemede doldu sayılır. Bakalım neler gelmiş, yeni karakter gelmiş mi ya da yeni yetenek gelmiş mi bir inceleyeceğiz. Neler geldiğine bakacağız. Klasikleşmiş şeyler. Elimizden geldiğince, daha doğrusu benim dilimin döndüğünce bunları anlatmaya çalışacağım. Bunları biraz yorumlayacağım. Bakacağız falan işte. Çok merak ediyorum. Acaba ne geldi? Herkesin beklediği gibi Six Path re-rekit mi geldi? Naruto Six Path re-rekit mi geldi? Evet. Şu an Naruto Six Path re-rekit geldi muhtemelen. Sol alt tarafta ismini gördüm. Acaba nasıl bir şey? Oo, Nagato. Sen ciddi misin? Nagato. Ve Allah Allah, hem Nagato hem Naruto mu? Rinne Mark. Hemen bakmam lazım. Yeni bir Fortress Assault summon'ımız var. Fortress Defense summon'ımız var. 35 milyon diye bir paketimiz var. Bak sen, enteresan şeyler oluyor gençler şu an. Hemen şuradan paket kısmına bir gitmek istiyorum ya. Allah Allah. Ne ki? Hayır, Nagato gelmemiş ama Nagato fotoğrafı var. Oyun heyecanlandırma beni durup dururken. Ben de diyorum Nagato mu geldi? Hayır, Nagato gelmemiş gençler herhalde. Şuradan bakıyorum acaba geldi de gizliyorlar mı falan diye ama öyle bir şey getirseler gizlemezler herhalde. Bir etkinlik galiba bu. Yeah. Bakayım. Aa, ilk başta gözükmedi, sonradan gözüktü. Şura atak 44 saniye. 54 saniyeden başlıyor. 40 saniyeye kadar düşüyor. Fire Arrow 7 saniye. Herhangi bir özelliği var mı? Kullanıcının saldırı gücünü arttırıyor ve bayağı artıyor. Ultisini bir denemek istiyorum. Abi hem yeni bir karakter getirdiler hem de Naruto Six Path'in Rare kit'ini getirdiler. Şu an çok iyi ya.
Çok merak ediyorum nasıl acaba? Güzel. Kaçabilecek bu ulti. <laughs> Şu an hani ilgim olduğundan çok sevdiğim bir karakter olduğu için şu an heyecanlıyım ama ultisi o kadar iyi değil. Ama yine de görüntüsü hoş. 4 yıldızına bakacağız şimdi. Olaylar ilginçleşiyor gençler. Bandai normalde aynı anda iki karakteri çıkartmaz. Çok übersonik bir olay olmadığı sürece. Evet, ufak bir bağlantı problemi yaşadık. 4 yıldızını bir denemek istiyorum. 4 yıldız acaba güzel mi? Hasarı çok mu vuruyor falan. Diğer 3 yıldızlarını göremeyeceğiz malum. Şurada bir deneyelim. Yani çok iyi değil ama güzel gibi. 7 saniye olması biraz kötü. Değişik. Ya uzak mesafeden de vurabiliyor şu şekilde. Yani şu anlık değişik. Diğer yetenekleri acaba ne? Şimdi açılır mı açılmaz mı diye bakamayacağım. Şu an bak ultisi ve 4 yıldızı şu anlık hani çok iyi bir düzeyde değil. Evet. Şimdi gelelim asıl olayımıza. Naruto Re-Rekit. Ultisinden başlayalım. 60 saniye ve 53 saniyeye kadar düşüyor. Çakra kollarıyla bir hasar vuruyormuş. Büyük düzeyde bir hasar vuruyormuş. Rakibin nasıl diyeyim dayanıklılığını, defansını, çakra defansını düşürüyor. Level 6'da Allah Allah, 6. kısmı tam anlayamadım. Bakayım be. Pek anlayamadım. Şimdi göreceğiz. Trial dediğimizde. Level 6'da enfekte ediyor falan filan gibi bir ifade vardı. Tam anlayamadım açıkçası. İngilizcem o kadar mükemmel değil. Bakalım. Abi çok değişikmiş ya. Aha tamam şimdi anlaşıldı. Şeylere karşı, jutsulara karşı ya da mühürleme gibi zayıflatma jutsularına karşı dayanıklılık sağlıyor. Güzel bir ultiymiş bak. Güzel. Düşmanlara hasar vurur ve kullanıcının saldırı gücünü arttırır. 8 saniye diyor. Çakra düzeyi çok fazla. 130 çakra aşırı derecede. Hele level 1'de 200 çakra baya baya fazla. Diğer yeteneğe bakalım. Rakibe karanlık etkisi uygular diyor. Ve aynı zamanda rakibin kaçınmasını azaltıyor ve aynı zamanda Negating stats increase. Yani diyor ki onun statülerini azaltıyormuş. Enteresan. Çok enteresan yetenekler var şu anda. Bir deneyelim. Görelim. Görünümüne bakalım. Süresine ve çakra puanına bakmadım henüz. Şöyle bir atalım. Allah Allah. Oğlum bu nasıl bir yetenek? O etrafa bir hasar vuruyor ve ileriye doğru bir atılması var. Gençler, Naruto biraz daha solo bir karakter yapmaya çalışmışlar. Yani daha böyle solo tek başına takılan ama bir çakra yenilemesi olmadan Naruto tek başına dayanamaz. Yani şuna bir bakayım da. Bu da aynı 200 çakra. Yuh. Bu 200 çakrada kalıyor. Abi siz ne yaptınız ya? 200 çakrada kalan şey mi olur? Yetenek mi olur?
よし、やるか。腕が鳴るってばよ。
Ya affedersiniz ama. Tamam. Ya tamam eyvallah da güzel efekti falan bayağı iyi de. Ya şöyle bir şey var. 200 çakra çok fazla. 200 çakra aşırı fazla. Gençler, Kit'i beğendim denemez. Ya beğenmedim. Ultisi güzel. Ultisi alınabilir. Ultisi tam sizlik. Ya herkeslik diyeyim ben. Ultisi bayağı iyi hatta. Level 6 yapabilirseniz. Ama şöyle bir bakalım. Kullanıcının saldırı gücünü arttırıyor bu. Diğer yeteneği daha şey yaparsak. Yani bir tanesi Naruto'nun saldırı gücünü, diğeri de düşmanların dayanıklılığını azaltıyor. Bu şekilde bir kombosu var diyeyim. Muhtemelen tekliyordur milleti. Belli değil yani. Şuralara bakalım. Bunda da garanti var galiba. Drop rate'den şimdi anlarız. Evet, step 2'de şunlardan bir tanesini garanti alıyorsunuz. Step 3'te direkt ultileri alıyor olması lazım. Evet. Defans Part 2'ye bakalım. Defans Part 2 aslında tam benlik de. İşte step 2, step 3 açmak lazım onu. Ya bana lazım olan şeyler var aslında. Özellikle Gaara'nın 4 yıldız yeteneği gibi. Her neyse.
Bu hala devam ediyor tabii ki. Naruto KCM. Atak mission'ımız, her şeyimiz yerli yerinde. Yeni gelen etkinliklere bir bakmak istiyorum. Şuradan alacağımız her şeyi bir alalım da. Evet, Naruto'muzu da aldık. Naruto'nun ultisini de aldık. Şuradan Nagato'muzu bir açalım. Nagato reanimasyon. Bayağı enteresan şeyler ya şu an. Assault Mission'ımız var. Naruto için. Sadece Naruto için mi? Nagato'nunkiler nereden kasılıyor? O da Roundup için mi? Hayır. Roundup zaten yüklenirse anlayacağız. Evet, Roundup'a göz atıyoruz şu anda. Roundup halen açık ve aynı duruyor. Nur topu gibi Roundup'umuz duruyor. Nagato'nun parçacıklarını nereden kasıyoruz acaba? Yeni bir Ninja Way mi geldi? Hayır, Ninja Way de aynı. Geriye Attack Mission kalıyor. Attack Mission ödülü olarak mı acaba? Şurada bunları kazanabiliyoruz. Bakalım buradan özellik olarak bakabiliyor muyuz? Hayır. Bakabilseydik keşke. Ama buradan görebiliriz galiba. 490'a 4 kritik mavi power veriyor. Güzelmiş. 735 defans, 735 EP, 420 defans, Darkness Resistance. Anladım hocam. 735 EP ekstradan veriyor. Bunlar bayağı güzelmiş. Kötü şeyler değil. Tamam. Team Battle'ımız da gelmiş. Next Special'da hala bir şey var mı? Bayağı bir. Ha evet. Şuradan diğer özelliklerini görebiliriz şimdi. Place Barrier, Causing Damage. Oh. Düşmanları mühürlüyor ve aynı zamanda, ha yok yok. Seal benim bildiğim mühürlemek oluyor. Aynen 11 saniye mühürlemesi var. Ve aynı zamanda çakra puanı yeniliyor. Bak bu güzelmiş. Mühürlemesi bayağı iyi. Diğerine düşmanları kendine doğru çeker, hasar vurur, düşmanları yavaşlatır ve aynı zamanda düşmanların mavi çakra doğasına karşı defansını azaltır diyor. Gençler ben Nagato'yu sırf yani sevdiğimden açacağım.
Yani siz ne dersiniz bilmiyorum. Siz açın açmayın. 400 elmasa 500 elmasa onu da açabilirsiniz. Six Path Naruto'yu da açabilirsiniz. 200 elmasa zaten bir defa açabiliyorum şu an. Sonrakinde acaba artacak mı? 200 300 diye mi gidecek? 200 200 diye mi gidecek? Bakalım. 200 250 diye gidiyor. Bu biraz sıkıntı. 10.000 ability points veriyor. 12.000 ability point veriyor. Hero Fragments'ları paketlerden veriyor. Sen ciddi misin hocam? Ya Hero Fragments'ları da paketten verme ya. Bak bu kötü oldu şu an. Eğer sonuna kadar açamazsan bu paket, ya bu karakteri full yapamazsın. Kafam karıştı gençler. Şu an ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Ben sırf fantezi olsun diye açmayı düşünüyordum açıkçası. Ama parçacıklarını buradan toplayacaksak bir anlamı yok. Her neyse. Şuraya gidelim bari. Special'ımıza bakalım. Siz de çok oyalamayayım. Ne kadar kazandığımıza 5, 10, 15 diye gider. En sonuçta 30'dur muhtemelen. Bakalım. Aynen 30. Hiçbir şey değişmemiş. 10, 15, 20. Bu da yani bir 100'e yakında buradan elmas alacağız. Gençler ben bunları kendi başıma bir yapayım. Şimdilik ilk bakış videosu buydu. Buradan girmeyenler öğrenebilir. Oyunda bir Nagato'muz var. Six Path Naruto Rare kitimiz var. Bunların incelemesini yapacağız. Bir bakacağız artık. Karar vereceğim hangisini açacağım mı açmayacağım mı diye. Hatta biraz bekleyebilirim. İlk bakış videosu bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.